Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Special Forces Group iki oynayacağız. Ee, arkadaşlar aşağıdan kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Açılmasını bekliyoruz oyunun. İnternet biraz ağır. Evet, açıldı. Şöyle ayarlama sesi kısalım bir. Evet. Oyun donuyor şu an. Şöyle bizim sayımızı düşüreceğim de oyun bayağı do- donduğu için on altı kişiyiz biz arkadaşlar. Şöyle yeni oyun diyelim. Klasik oynayacağız. Ee, beş el oynayacağız toplamda. Fark ee, üç oyun beş el oynayacağız. Şöyle Factory'den başlayalım. Herkes tabanca olacak arkadaşlar. Arkadaşlar aşağıdan dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Şöyle Anaconda'yı alalım. Zırhımızı yüz elli vuralım. Bombalarımızı alalım. Karambit alacağım bir yanında. Oyunda şu an herkes arkadaşlar tabanca oynayacak. Şimdi göreceksiniz zaten oyun. Şöyle vurduk bir. Yukarıdan gelebilir. Oo. Vurdum iki. Çok fazla var. Vurdum üç. Zırhlar da arkadaşlar gerçekten çok zorlayabiliyor insanı. Yukarıdan hangi? Oo. Yani biz şöyle ağır çekim alabiliyoruz arkadaşlar. Şu aşağıda gördüğünüz kalp ritmi. Ağır çekim alabiliyoruz. Şöyle şuradan giriş yapalım. Oo, yandan geçti, çok kötü oldu bu. altmış altı can. Her an birisi gelebilir. Oo, kötü kötü. Onların aslında sayısını biraz düşürürsek gerçekten iyi olacak. Yoksa çok çok zorlanırız. Teröristler kazandı. Gördüğünüz gibi. Aslında Counter Strike gibi. U S P alacağım bu sefer. Gene bunları alalım. Şöyle susturucuyu takalım. Çok kötü. Ağır çekimi verdiğimiz arkadaşlar çok daha rahat vurabiliyoruz şöyle. Kafadan vurduğumuzu genelde hiç atalım. Zombi modu falan da var arkadaşlar. O tarz modlar da var. Yukarıdan vuruyordu. Güzel vurdu. Bizim sayımız yalnız üç kişi düştüğü için yükseltme gereğinde bulunuyorum. yirmi sekiz olsun. Yine teröristler kazansın. Onlara iki sıfır avans verdik. Şimdi avans bitme zamanı.
Şöyle tamam. Ben aslında Glock mu alsam? Glock'la çok vur-, iyi vuramıyorum ama yine alayım. Göstereyim. Şöyle. Şurada bir mod yazıyor arkadaşlar silahın üstünde. İki, bir daha basarsanız Glock tarıyor. Şu şekil. Bir tane bir mod olunca böyledir. Şöyle yukarı çıkalım. Yerden kurşun yedi. A-, aşağıda büyük ihtimal çatışma var. Ne oldu? Bir dakika. Nereden vuruyor? Şöyle. Ağır çekimi aldım bilerek, yoksa bizi burada ezecekler derken ağır çekim kötü oldu bizim için. Oo. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun biraz zor bir oyun. Ama ayarlardan şöyle kısa normal yapalım mesela. on üçe üç oynamışız. Birinciyiz galiba şu an oyunda. Evet, birinciyiz. Rahat oynuyorum. Bu sefer de size de Desert Eagle alayım. Karambit hep kalıyor zaten arkadaşlar bir kere aldığımızda. Yani hangi bıçağı alırsak alalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Evet. O oyun çok kötü kastı. Bir tane vursak iyidir. Şöyle bir, şöyle iki. Yukarıdan gelmiyor ama kesin gelecek. Şu an canımız çok kötü. Gidip can alalım. Mermim de bitti. Şöyle ilk yardım kitine bastığımızda arkadaşlar aldık yüz canımız şu an. Tamam. altı kişi kalmışlar. Biz de altıya altı şu an iyi. Evet, çoğu benim sayemde oldu ama. Evet. beş oldu. Nerede bu çatışma sesi geliyor? Şöyle. Yukarıdan yok. Büyük ihtimal şurada da. Aa. seksen. Ayağına vur. Ayağını kapattı. İki kişiler.
ikiye üç kalmışız. Kötü oldu bu. Mermiyi değiştirelim. Nerede bunlar ya? Şu yandaki şeye basımız arkadaşlar, silahın eğer şeyi fullsa böyle silah gösteriyor. Silah şu. Aa. Güzel bir. Bir tane kaldı. ikiye bir hadi. Yok burada. Evet, yok burada. Onu bulmamız lazım. Bulamazsak kötü olacak. Ha, bizim adam sıkıyorsa demek ki orada bir yerde. Güzel. Kaç kaç? üç bir. Böyle bir dört üç yapalım, iyi olur. yedi el olsun. Şimdi. Şu yukarıda olabilir arkadaşlar bazen. Maşallah ne kadar sıktılar. Yalnız şunun bir canı kaldı. Vurabilsek. beş mermi. Mermi. üç mermi. A. dokuz yüz vurduk. Bir son mermimiz. Şöyle sıkabilsek. Yok be. Zırhlı vardı zaten, zırhlı oluyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Ayağına vur. Güzel vurdum. Full vardı. Zırhlı buradakilerin galiba. beş mermimiz. Vurdum. Vur vur vur. Ah be. Ayağına vur. üç iki yaptık bu arada, gerçekten de yakalayacağız gibi. Şöyle. Ee, arkadan gideceğim yine. Kötü attım. altı beş dört üç iki bir sıfır.
Şöyle headshot almaya deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar herkesin yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bildiğiniz üzere virüsten dolayı e, kutlayamıyoruz. Ama gönlümüzde bir şey olmaz. Şöyle bir yukarıdan. Tamam, öldüm öldüm. Öldüm, vurdum ama mermi gördüm. Ve öldüm. Onlar da mermi değiştiriyor ama. Ölmemiş de olabilir. Bay bay sen bir. Sen iki. Sen üç. Sen de son hadi. Güzel vurduk. Kaç kaç? üç üç yaptık bu arada. üç sıfırdan üç üç gerçekten güzel bir geri dönüş oldu. Ben altı kişiyim, onlar da bizden yedi kişi fazla. Şuradan baskı yap. Şöyle vuruyordun, niye vurdun? Şöyle. Yukarıdan gelmez herhalde. Şöyle ağır çekim vuruş yapacağım. Bu bir ay, bu bir. Tamam. Telafi ettik. Şurada sanki görmüştüm bir yerde. Evet, yanlış görmemişim. Yalnız çok sıkıntılı bir yerdeyim. Altımızda kurdu da. Vur, niye ölmedi o ya? Headshot gelir mi? Geldi. Hadi bakayım. Şöyle of. Şöyle of. Gerçekten de duvarın içinden geçme özelliği var bu oyunda. Şöyle derken o da bize güzel vurdu. Headshot yedik. dörde dört inşallah kazanabiliriz derken bu kötü, bu Archer gerçekten de güzel vuruyor. P doksan dokuzdu galiba adını, silahın adı. Hadi vur şunu. Sen de vur şunu hadi. Dur. Yalnız bundaki silah da iyi. Adam dağa taşı atıyor. Oyunda arkadaşlar öyle gözüküyor ama fakat daha da değişik. Bunun yetmiş dokuz canı. Bir azalma gözükmedi şu an. Yalnız altmış dört canı kalmış, ölmüş bizim adam.
Şuna bir vuramadık gitti ya. altmış dokuz, yetmiş dokuz. altı canı kaldı Wolf'ün. Kötü vurdular gerçekten de. Vurabilirsen orada gerçekten harika olur ama nereye vuruyorsun? So oradan. Aha, düştü yere. Bu güzel oldu. Yere düşmesi güzel oldu. Bizden inşallah bir şey olmaz. Yardıma git oraya. Vur hadi. Hadi. üç kişi kaldık. Hadi vur şuna. Güzel. Son dakika vurduk. üç saniye, iki saniye, bir saniye berabere bitti. Gerçekten Elefant sayesinde bu arada berabere bitti. Son anda bir vuruş yaptı. Şuraya gideyim ben. Maşallah maşallah. Bombayı at içeri. altı altı üç gitti. Bunu çok az vuruyor bomba atınca. Şuraya bir, iki, üç, dört. Bir tane daha gelir şimdi. Ve of. Mermimiz iki, üç, dört. Oyunu ben temizledim. Kaç kişi kalmış? ikiye beş. ikiye beş iyi. Şöyle hemen. Nerede? Nerede sıkıntı? Oo. Şöyle bir vuruş. Şöyle ooo, headshot hem de. Şurada kuru kafa gördüğünüz an headshot vurduğunuz anlamına gelir. Ve headshot aldığınız. Kaç? Aa, bu tekmiş. Ama ölebiliriz. İki mermi, bir mermi alır mıyım? Almadım. Ağır çekim kullanmadan vurabilir miyim bakayım? Evet, vurabilirmişim. Ne varmış? Anaconda. Deagle'dan daha oynuyormuşuz. Biz haberimiz yokmuş. Şu haritayı tanıtayım biraz size. Gerçi, gerçi biliyorsunuzdur büyük ihtimal C S'den dolayı. C S'deki aynı haritalar. Düştük buraya. Kaç kaç bir dakika. Kaç kaç durum? dört üç yendik biz. Bir el daha oynayalım. sekiz el olsun. Bu maçı yenen kazanır. dört dört diye farz edelim. Bu bir. Bu iki. Bu iki. Vuramadık. üç. Bu dört. Bu dört. Bu beş. Bu altı. Bu altı. Bu bizden. Arkada şöyle. Yukarıda yalnız. Elveda. Oo, harika. O onda Bir mermi. Oo! Adamın altın şey varmış diye sırıt. Gördüğünüz gibi şunu da göstereyim. Böyle güzel. Ama sonra el değişecek yine böyle gümüş olacağı için almadım. Şöyle attım. Kimse. Oo, bayağı can aldı. Demek ki çok kişi geliyor. Bu iki. Bu üç. Şu dört. Şöyle. Bot gibi oynadım şu an söyleyebilirsiniz çünkü bu dibimdeki adam çok oynaşıyor. Şuradan şöyle yer mi? Yer mi? Yer mi? Yemedi. Yedi. Şu arkadan arkalayacağız şuradakilerini. Evet, bunu da biz kendimize göre şöyle harita değiştirelim. Mesela buradaki haritada şöyle desert açalım. Normal ama normal Big Desert, büyük, büyük çöl. Ghost olalım burada da. Yere ayak uyduralım. Size bu arada diğer silahları tanıtayım. Burada U M P, T M P, M P beş, S M G silahları bunlar. Ee, Bizon, I M on, M P yedi A bir, P doksan var. Tabancaları gördüğünüz bıçakları da geri alıp bakabilirsiniz. Pompalarda Double Barrel var, Winchester var, Space on iki var ve M dört Super doksan var. Taarruz tüfeklerinde M on altı, A K kırk yedi, M dört A dört, H K dört yüz on altı, G otuz altı C, A U G, FAMAS, A K kırk, A K yetmiş dört M ve Val var, A K on iki var. Buradaki silahlar arkadaşlar şu iki gördüğünüz silah bomba da atabiliyor. Keskin nişancılarda M yirmi, M yirmi dört, Scout, M, M bir A, M on altı A bir Sniper var, C V D var ve A W P var. Makinede M iki yüz kırk dokuz, R P G ve P K var. Buradaki de arkadaşlar ekipman. Ekipmanda da arkadaşlar şöyle göstereyim. Yardım kiti, kalkan, tabanca cephanesi, taarruz tüfeği cephanesi, zırhlar ve bombalar var. Biz isterseniz şöyle size e, A K kırk yedi M alayım. Şöyle donatalım masamızı. Claw alacaktım. Yani Knife zaten bizde var. Tamam. Nereden geliyorlar arkadaşlar? Şöyle bir size bir tüyo vereyim. Nereden geldiklerini arkadaşlar şuradan geçişlerinden görebiliyorsun. Bu taraftan geliyorlar mesafe.
Gö- Susturucu ta- takabiliyorsunuz arkadaşlar bazı silahlara, bazılarına takamıyorsunuz. Şöyle bir giriş yaptım ha. Güzel bir. Bundan önceki videom arkadaşlar D L S yirmi videosu biraz gecikti bu video. D L S yirmi videosunu izleyip like atmayı unutmayın. Yorum da yaparsanız sevinirim. Ee, şu an burada kimse yok. Nerede arkada? Arkada adam var. Şöyle vurdum. beş kişi kalmışlar. Biz yedi kişi öldürmüşüz. Aa dur, beleş, beleş orada Desert vardı. Şunu alalım. Mermisini değiştireyim. Burası arkadaşlar bomb, bomb mod oynanabiliyor. Bomba yeri bir burada var. Şu sıktığım yerde. Bir de şuradan karambit alayım. Alamadık ha, aldık. Yanlışlıkla bastım. <laughs> Yanlışlıkla bastım. Tamam. İki kişi kalmış. Onları da Deagle'dan vuracağım. Biri bir. Diğeri arkadan mı? Yok. Diğeri nerede? Bir diğeri de kesin burada bir yerde. Yok burada. Bir bomba yeri de burası arkadaşlar. Bir harita daha var arkadaşlar. Burada böyle kuleler, kuleler gerçek şey tasarlanmış. Mermimizi değiştirelim. Evet, burada sanki adam var hissettim. Yokmuş. Buradakilerin hepsini biz darma duman ettik. Nerede bu son adam ya? on dokuz saniye, on sekiz, on yedi, on altı. Şöyle. Uf, gitti kötü yere. on altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Tabii bizim sayımız arkadaşlar daha çok olduğu için bizi e, zaman bittiğinde bizi şey yapıyor. Şuradan şöyle ineyim. Önüme geleni tarayacağım şimdi. Ben yok. Can, can yükseltmeyeceğim. Şöyle bir. Şöyle iki. Ondan sonra yapacağız.
İki kişi. Of, biliyordum orada olduğunu. Kaç? bir sıfır yeniyoruz. Arkadaşlar video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.